Bu arada çok şık evler buldum.
Ev mi? Taşınıyor musunuz Namık?
Dayı nereye taşınıyorsunuz ya? Ne güzel oturuyorduk hep beraber işte.
Yok yok, siz yanlış anladınız. Ben de buraya taşınıyorum. Zaten bir süredir buradayım. Keyfim de yerinde. Ben Yeter Hanımlar için ev buldum.
Ne? Sen bana ev mi buldun? Sen ne hakla bana ev buluyorsun ha?
Yeter, tamam.
Teyze.
Bırak, sen kimsin?
Yeter!
Hayır bir dakika. Namık'la konuştuk, o da böyle uygun gördü. Anne kız rahat edersiniz diye düşündük. Yanlış anlamayın ne olur.
Bana bak Çiyan. Sen beni bu evden gönderemezsin. Ölümü çiğnemen gerekir. Kızımla benim nerede yaşayacağımıza karar vermek hiç kimsenin haddine değil. Eğer benden rahatsız olan varsa defolur gider. Kapı orada.
Namık bir şey söyler misin?
Bu konuyu konuşmanın...
Ne yeri ne de sırasıydı. Bu lafa alışsan iyi edersin. Daha çok sık duyacaksın.
Müsaadenizle.
Müsaade senin şekerim. Sana da helal olsun.